Son yıllarda otizm oranında belirgin bir sıklık var. Daha önce de yani yaklaşık bir elli yıl önce bin çocukta bir olarak ifade edilen otizm sıklığı şu anda neredeyse işte kırk çocukta bire kadar inmiş durumda ve sıklık maalesef gittikçe artmakta. Gelecek öngörüler, yani iki yüz yıl ya da üç yüz yıl sonra toplumun yarısına yakının otizm belirtilerine sahip olabileceği şeklinde bir öngörü var. Aslına bakarsanız çok da hatalı bir öngörü olduğunu söyleyemem. Gerçekten sıklık belirgin olarak artmakta. Bunun artışın tamamını farkındalık artışına ya da işte tanı koyan çocuk ergen psikiyatri sayısına daki artışa da bağlamak çok doğru değil. E, muhtemelen şu anda tanımlayamadığımız ya da ileride e, işte şüphelen, şu anda şüphelendiğimiz ama ileride e, daha iyi belirleyebileceğimiz birçok faktör bu sıklık artışının sebebi e, olarak görülmekte. Otizm aslına bakarsanız sözel olmayan e, iletişim problemleridir. Yani sözel olmayan derken aslında dil gelişiminin dışındaki belirtilerden bahsediyorum. İşte göz temasındaki yetersizlikler, ortak dikkat becerileri, karşı tarafın niyetini anlayabilmek, empati yapabilmek, kendi niyetini e, ifade etmek, e, ortama uygun bir şekilde ve sosyal becerilere e, sahip olabilmek, işte alternatif düşünce üretebilmek gibi belli bir olay karşısında. Bu belirtilerin bir kısmı otizme e, dışında da diğer bozukluklarda da görülüyor. Örneğin işte sosyal e, iletişim kusurları aynı zamanda diğer farklı bozukluklarda da görülebilir. O yüzden de tanı e, koyarken bu tür hususlara da dikkat, dikkate almakta fayda var. Ama genel çerçevede göz temasındaki problemler, adına ses, seslenince e, bakmada e, sorunlar, işte az adına bakma gibi. E, bir oyun oynadığınızda çocuğun size e, oyunun içerisinde, kendi oyunun içerisinde sizi dahil etme çabasının az olması ya da olmaması ya da sizin oyununuzun içerisine girmeyle ilgili e, bir e, iletişim sorunlarının olduğunu e, görüyoruz. E, onun dışında tabii e, az önce bahsettiğim empatiyle ilgili e, problemler, sizin niyetinizi, üzüntünüzü, mutluluğunuzu anlayabilmek ve bunlarla ilgili uygun cevaplar verebilmeyle ilgili bazen bazı çocuklarda problemler olduğunda görebiliyoruz. Onun dışında tabii tekrarlayıcı hareketler, bazen söz tekrarlamalar, aynı sözün tekrarlanması gibi, duygusal hassasiyetin az ya da çok olması, rutine bağlılık e, ve tekrarlayıcı motor hareketler dediğimiz işte el çırpma hareketleri gibi ya da işte sallanma gibi ya da volta atar tarzında yürüme gibi birçok farklı yelpazede belirtiler e, mevcut. Saydığım belirtilerden herhangi bir tanesinin varlığı durumunda mutlaka çocuk ergen psikiyatri hekimine başvurmanızı tavsiye ederim. Bu belirtilerin dışında bize en sık başvuru sebeplerinden bir tanesi de dil gelişim gerilikleridir. Aslına bakarsanız dil gelişim geriliği otizm açısından bir tanı kriteri değildir. Ancak e, otizmli çocukların önemli bir kısmında konuşma gecikmesinin olduğunu e, görmekteyiz. O sebeple geciktirilmeden konuşma gecikmesi olan ya da az önce saydığım belirtilere sahip olan çocuklar mutlaka bir çocuk ergen psikiyatri hekimine e, başvurmalıdır.